Gel. İnşallah. Otur oraya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ hedânallah. Lekad câet rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel müminûne vel müminâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd. İlâ âhiri sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Hayrukum men teallemel Kur'âne ve alleme sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Risale-i Kutsiye'den beytimiz: Zuhur ise eğer bir şey, bir şey atadan veyahut bir elem ve keder beladan, görür kulu vesile ol hudadan, görse kuldan henüz bilmez bekadan, hemen haktan görüp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlara vesile etsin inşallah. Evet. Siz dinleyen kardeşlerimize güzel bir şekilde istifade, anlatana güzel bir şekilde ifade nasip eylesin. Zuhur etse eğer bir şey atadan, İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri'nin Risale-i Kudsiyesi'nden teberrüken bir beyit. Çoktan beri de bu beyti okumamıştık. Zuhur etse, ortaya çıksa, meydana gelse, eğer bir şey atadan, Mevla'dan bir bahşiş, lütuf, ihsan, güzellik gelse veyahut bir elem ve keder beladan. Hep istiyoruz ki bahşiş olsun, güzellik olsun. Bazen de her zaman insan tatlı yemez, bazen de acılı turşulu ekşili yer. Değil mi? Canı öyle çeker ama her zaman demez zaten. Veyahut bir elem, ağrı, dert, keder ve bela bir şey vuku bulursa, bunlar olursa ve beladan görse kulu vesile ol hudadan. Kulu görse ki vesile ol hudadan, hepsi Mevla'dan geldi. Kabul etti bunu. Ya Rabbi senden geldi. Şimdi hayvan, köpek de cennete girecek ya, Ashab-ı Kehf'in köpeği. Köpeğe vurduğunda, sopayı vurduğunda sopayı havlar. Niye? Çünkü canını yakan sopadır. Sen de aynı şekilde sana gelen belayı niye böyle oldu, niye geldi dersen Mevla'dan göremedin, kaybettin. Görse kuldan henüz bilmez bekadan. Eğer Mevla'dan bunu görmezsen, bilmezsen ne oldu? Kuldan geldi diyerekten sen bunu vesile, sen bunu şey yaptın, kazaya sebep oldun diyerekten Allah böyle takdir etmiş. Bak bir şey geldiğinde, bahşiş geldiğinde seviniyorsun. Veyahut bir elem, keder, üzüntü, acı olduğunda da ona gene Mevla'dan. Hoş geldi, hoş geldi ya Rabbi, senden geldi. Hoştur bana senden gelen ya hilatu yel dikan, hepsi aynı.
Kuldan değil Mevla'dan görürsen hemen haktan görüp hakka gidelim. Gör haktan. Bu burada e, Mevla Teala'nın imtihan etmesi, belalar, sıkıntılar cahil, cahil için sıkıntı ise de bu büyüklere sevdik, sevdiklerinden gelen her şey tatlı olmaktır. Nimetten lezzet aldıkları kadar beladan da lezzet alırlar. Var mektubatta, üçüncü ciltteydi, bu ikinci cilt ayrı da. Ee, bütün yeryüzündeki insanlar avam der ki ya Rabbi ne kadar mal mülk varsa alsan bunu bize bu belayı kaldırırlar ama Allah dostları ya Rabbi ne kadar bela musibet varsa biz üzerimize gönder. Bela sadece sevgilinin arzusu olup kendi istekleri karşı, karışmadığı için daha tatlı gelir. Nimetlerde bu lezzet olmaz. Çünkü nimetlerde nimet, nefisin de isteği var, arzusu var. Bela gelince nefisler hoşuna gitmez, ağlar, inler. İşte bu büyükler bunu böyle. Hatta diyor ki şiirde, seni sevmekten maksadım acı çekmendir. Yoksa zevk alacak sebep çoktur. Hadi bununla ilgili mektup var. Önce inşallah onu da okuyacağız. Dertlerden aldıkları lezzetler ahiret lezzeti azalması sebep olmaz. Ahiret lezzetlerini gideren cahillerin aradıkları lezzetlerdir. Mesela böyle gidiyor. Geldik şimdi ayete girmeden mektubat. Bugün okundu mektup camide, cami-i şerifte. El mektubu tasi aşara on dokuzuncu mektup. iki, üçüncü ciltte değil mi? üçüncü ciltte. Ee, kime göndermiş? İlâ Seyyid Mir Muhammed Numan. Bu zat acayip bir zat. Anlatmam lazım. Çok çoktan beri bu girmedik. Bu e, mektubat sahibi İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sırrı yetmiş bin Evliyanın Serdarı hacca gidecek. Bu zat da Muhammed Baki Billah Hazretleri'nin yanında onun hizmetinde bulunuyor. Ama sonradan bu e, Seyyid Mir Muhammed Numan sonradan İmam Rabbani'nin talebesi oluyor. Halbuki Muhammed Baki Billah Hazretleri'nin yanında hizmetteydi. Demiş gidiyorum size, hacca gidiyorum demiş. Sana selam vermek için. Bak demiş burada bir Allah dostu var. Onu ziyaret etmene gitme. Gidiyor. Hacca gidip geliyor ama tabii o çok etkiliyor onu Muhammed Baki Billah Hazretleri. Çok güzel kabir şerifi var şeyde. Delhi'de, Hindistan'da. Bu zat sonradan İmam, İmam Rabbani'ni tanıştırdı. O çok fena e, istifade etti hoca, şey, şeyhinden Muhammed Baki Billah Hazretleri'nden. Sonradan da Mir Muhammed Numan da sonradan İmam Rabbani'ni istifade etmiş oldu. Yazmış olduğu mektubun konusu fis sabır, sabır etmek. Ve rida bi kadai Teala, Mevla'nın kazasına ne razı, ne göndermişse hepsine razı olmanın sabrın beyanı hakkında. Elhamdü, bütün hamdler lillahi, Allahu Teala mahsustur. Öyle Allah ki Rabbil alemin, alemin Rabbi Allahu Teala'ya hamdolsun. Neredeyken? Fisserrai, genişlikteyken. Genişlikteyken çok efendim rahat olur ama daha ve darray, zararda, darlıktayken, kıtlıktayken, elinden nimet alındığında, nimet olduğunda, daha ve fil afiyeti vel belai.
Afiyet ederken, afiyetten maksat İmam Rabbani Hazretleri yüz üçüncü mektupta buyuruyor ki Kuddise Sirruhu, afiyetten maksat nedir? Yani yemek yiyorsun afiyet olsun, tatlı yiyorsun afiyet olsun değil. Ya bir gün içerisinde güneş doğumundan batıncaya kadar bir gün içerisinde, yirmi dört saat içerisinde nedir? Günahsız geçen zaman afiyettir. Budur afiyet. Daha evvel belayı bela andayken de. Ya şimdi herkes dükkan açmakla zorlanıyor. Çoğu yer kapalı. Dün dedim bir yere bir şey sorayım. Telefon açtım. Kapalıyız dedi. Her taraf kapalı dedi. Biz de açmadık o yüzden hani şey kısıtlama uyuyoruz dedi. Şaşırdım. Ha, demek ki bu bela insanlar an, yavaş yavaş anlıyorlar ki her tarafa geldi çöktü ki bu iş oldu. Fiilül hakimi. Hakim olan yüce olan Mevla Teala'nın işi nedir? Celal Sultanı ve nedir? La yahlu, boş kalmaz. An hikmeti, hikmetten. Al, illa onun arkasında bir hikmet vardır. Bugün hastanede bir kardeş dedi ki annem dedi üç gün hocam yattı, dördüncü gün dedi vefat etti. Dedim şehittir. Şehittir, bitti. İtikadımız öyle. Leallallâhe Allah Teala umulur ki yuridu bihi, bu hikmetle neyi ister? Es-salaha, kulun iyiliğini, kulun güzelliğini, sabrını, durumunu bakacak bakalım. Şimdi arıyorum bir tanesi, neredesiniz? Evde dışarı çıkmıyoruz. Ne yapacağız dışarı çıkıp da? Evde oturuyoruz daha iyi. Günler kısa, vakit müsait, zamanında bıraktığımız, tutamadığımız kaza oruçlarımız, kefaretlerimiz vardı. Karı koca onları tutuyoruz. Elhamdülillah ne güzel bak. Karı koca bu işi yapıyorsun. Evet. Evet. Ayet-i kerime estaizu billah ve asa en tekrehu şey'en. Umulur ki sizin bir şeyi kerih, çirkin, hoş görmemeniz ve huve nedir sizin halbuki sizin için hayırlı leküm, daha hayırlıdır. Ya vardır bir hayır. Evde otur. Hiç evde ailen çocuğun yüzünü görmezken bir zamanlar öyleydi. Adam bir tanesi demiş baba seni hiç göremiyorum çocuğun öyle deyince bir gününü bana kiralar mısın? Bir gününü bana kirala. Sormuş baba bir gününün sen kaç para? Bir gününü bana ayır. Ya şimdi bak bu kısıtlamalardan dolayı inşallah herkes evinde cümle aile fertleriyle beraber huzurlu bir şekilde yaşar. Ve hayrul leküm, sizin daha hayırlıdır. Ve asa umulur ki en tuhibbu şey'en, sizin bir şeyi sevmeniz ve huve halbuki nedir o? Şerrul leküm, belki şey, sizin için şerdir. Vallahu Allah nedir? Ya'lemu bilir ve entum la ta'lemu, siz bilemezsiniz. Allah daha iyi bilir. En iyisini Allah'tır. Ve huve a'lemu. O Allahu Teala en iyisini bilendir. Biz hepsini bilemeyiz. Her şeyi ancak Allah bilir. Zatın bir tanesi bir talebesini gönderirken evladım sakın ha, haşa gittiğin yerde ilahlık davasında, haşa peygamberlik davasında bu nasıl olur efendim, estağfurullah. Her şeyi ben bilirim dersen olmaz. Her şeyi Allah bilir. Biz bilemeyiz. İmam-ı Ebi Yusuf'a sormuşlar.
Sor, sual etmişler fıkıhçı olduğu için. kırk tane sorudan otuz altı tanesini bilmiyorum cevap vermiş. Sen nasıl demişler kadısın böyle. Ben demiş her bildiğimi para alsaydım devlet hazinesi bana yetmezdi. Allahu ya'lem, Allah bilir ve entüm la ta'lem, siz bilemezsiniz. Her gittiğin yerde sakın ha her şeyi bana soracakları bekleme. Sana sormazlar. Lazım oldu mu fetva gerektiğinde adam lazım oldu gece on ikide bile mesaj çekiyor ya da arıyor zorlu bir şekilde, hocam illa benimle görüşeceksin diyor, telefonu aç diyor. Ya senin cumartesi pazarın yok mu? Varsa bir şey mesajla gönderdi. Ve entum la ta'lemu, siz bilmezsiniz. Fasbiru, o zaman sabredin. Ala, ala belaihi, Mevla'dan vermiş olduğu ne bela göndermişse. Halbuki o bela değil. Bizim için hikmettir, nimettir. Arkasını bilemeyiz. Biz perde arkasını göremediğimiz için zahirden işte o belalara sabır. Verdav bi kazaihi. Evet. Kazayla razı ol. Aslı hadisi kutsi. Men lem yasbi bi, beda, bi belayı. Benim verdiğim kaza, belayı razı gelmezse ve lem yarda bir kazayı kazama razı olmasa fel yatlub fel yatlub rabben sivay, başka bir ilah Allah bulsun. Fel yahruç tahtes semai hadisi kutsi'de. O zaman çıksın gök kubbenin altından çıksın. Başka yere gitsin diyor Allah Teala hadisi kutsi'de. Hadisi kutsi. Yani Allah'ın vermiş olduğu belaya sabretmiyor. Kazaya razı gelmiyor. O zaman gitsin kendine bir tane Mevla bulsun. Allah haşa ilah bulamaz. Bulsun. Fel yahruç tahte semai, benim gök kubbenin altına çıksın. Başka yere gidemezsin ki. Bu gök kubbe Allah Teala'nın. Ya direksiz yarattı, her şey üzerine duruyor. Ken o zaman sabır. Kazaya göre razı olacaksın. Subhanahu ve Teala. Vethbütü sabitun ala taatihi. İtaat üzere. Bak, İtaat ya Rabbi ne geldi? Hep senden geldi. Hoş geldi, sefa geldi. Başımızın tacı oldu. Baş üstünde geldi. Doğular öldü. Başım üstünde geldi. Ve içtenibu kaçının an maasihi subhanahu, Mevla Teala'yı isyan etmekten, günah o kere günaha düşmekten, yoldan çıkmaktan, itaatsiz olmaktan sakınmak lazımdır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz inna muhakkak ki lillahi, Allah içiniz. Allah bizi dünyaya gönderdi ve inna gene muhakkak Allah Teala ileyhi ve Allah Teala'ya raciun döneceğiz. Döneceğiz. Allah Teala hayır dönüş nasip etsin. Güzel bir şekilde imanı kamille, şehitlik mertebesini hüsnü hatime ile. Bütün Allah dostlarının vazifesi isteği Risale-i Halide'de yazar. Hepsi meşayih ister ki e, son nefeste hüsnü şehadetle, güzel bir şekilde, güzel bir ölümle, işte Nakşibend dersimizin buyurduğu dua üzere en güzel anımızı en son anımıza vesile etsin. İleyhi raciun. Kâle Allahu Tebareke ve Teala başka bir ayet-i kerimede ve mâ asâbekum, size bir musibet geldi, bir elem geldi, bir keder geldi, min musibeti musibetlerden febima kesebet eydiküm, sizin kendi eliniz çalıştığınızdan dolayı. Yani Allah sana durduk yerde sana niye bela versin ki? Bir yerde bir hatan var. Yani yolda giderken ayağın, ayağın takıldı. Kalbini yokla. Nerede bir hatan vardı?
Es-sadakatu taridul belaya ve tezidul umre. Sadaka vermek kaz, e, ömrü uzatır ve gelecek olan belayı def eder. Ufak ufak da olsa ver, Allah-u Teala kapıları açar. Evet. Evet. Ve ya'fu an kesir, Allah-u Teala sizi affeder. Ve tubu, o zaman tevbe edin ilallah. Allah-u Teala'ya tevbe etmek lazım. Dönmek lazım. Ya hocam etmiyoruz mu? Estağfirullah. Ee, sah e, sahabe-i kiram Efendimiz istiğfar ederdi. O istiğfarların da istiğfara ihtiyacı var. Canı gönülden. Geçen gün bir kardeş, hiç ummadım. Dedi ki hocam kavga ettim ben, çeneme vur, adam anahtarla vurdu. Hala kan akıyor. Ne, ne yapacağız? Namaz kazaya kalmasın dedim. O zaman sen artık o şeyden, kan aktığından beri özür sahibisin. Özür olarak kılacaksın namazını. Hiç de yakış. Niye dedim böyle yaptın? Hocam öfkeme galip gelemedim. Öfke beni bitirdi bir anda. Güzel bir şekilde söyledim. Adam diyor tersleyince diyor. Dayanamadım. Kavga ettik diyor. Kavga bir Müslüman yakışmaz. Bizden uzak dursun da. Şeytan işi zaten. Evet. Fetubu, tövbe edin ila Allahu Teala, Allahu Teala'ya. Estağfiru, istiğfar edin. Çok istiğfar ihtiyacımız var. Hadis, hadis-i şerif var. Riyazus Salihin üçüncü ciltte kitabı istiğfarda Ali İbni Abbas radıyallahu anhuma men lezimel istiğfara. Kim istiğfar devam ettiği müddetçe cealallahu min kulli hemmin. Allah Teala onun her türlü sıkıntısı gider. Ee, ve razak min kulli hemmin ve min kulli dıykın, her türlü gönlündeki huzursuzluğu, rahatsızlığı alır ve razakahu min haythu la yahtesib, ummadığı yerine rızıklandırır. İstiğfar devam etti. Allah-u Teala dünya işinde onu kapıları açtı. İstiğfar devam etti. Allah gönlüne huzur verdi. İstiğfara devam etti. Allah-u Teala ne yaptı? Ona hiç ve razakahu, onu rızıklandırır. Min haythu, orası çok hoşuma gidiyor. Min haythu la <coughs> özür. Min haythu la yahtesib, hiç ummadığı yerden. O kadar. Estağfiru, istiğfar edin. Amma kesebet eydina. Ellerimizle kazandığımız şeylerden. Ves'elu ves'elu isteyin Allah'tan el affe vel afiyet. Af, affedilmeye vel afiyeti, günahsız bir şey geçecek. Min Allah subhanehu fe innehu teala teala sever, yuhibbu sever el affe. Affetmeyi Allah seviyor. Adam bir tanesi dayanamıyor mafya. La gel buraya diyor. Sen benim hakkımda diyor, ileri geri konuşuyormuşsun diyor. Senin diyor ayağına sıkmak lazım diyor. Mafya ya. Allah onlara tövbe nasip etsin inşallah. Neyse o adam öldü gitti. Bayağı oldu da. Ne yapalım dedi diyor yanındaki adama. O da onun şeysi, yardımcısı ya. Affet abi diyor. Affet diyor. Allah affediyor. Yuhibbu, Allah Teala yuhibbul affe. Affetmeyi sever Allah Teala. Ve iştenibu, kaçının anil belai, beladan. Mestata'u, elimizden geldiği kadar beladan uzak dur. Söyleniyor. Mesafeye dikkat et, temizlik, hepsi lazım işte bunlara. Ama bir yerden alacaksan bir mikrop ayrı mesele. Tamam. Beladan da kaçınmak lazımdır. Mestata'tum, elimizden geldiği kadar, güç getirdiğimiz kadar. Çünkü devamında fe innel firara, çünkü firar etmek mimma la yutaku, gücün yetmediği şeyden uzak durmak min sünneli mürselin, mürsellerin, peygamberlerin sünnetidir.
Aleyhisselatü ve teslimat. Evet. Ve nahnu biz İmam Rabbani Hazretleri diyor şey Muhammed Nur bin Numan fi aynel bela, aynı belanın içerisindeyiz. Ma'al afiyeti. Evet. Afiyetle beraber. E, Allahu Teala elhamdü vel minnetü ve selam ala aleyküm ve ala sair mehtebel huda. Selam da dünyevi ve uhrevi bütün meşakkatlerden uzakta olmak aleyküm sizin üzerinize olsun ve ala saire men itteba'al huda. Kim hidayet tabi olmuşsa, hidayete kim devam ediyorsa, hidayetteyse o hidayet tabi olan üzerine olsun. Vel tezeme yapıştı, lazım kıldı, lüzumlu etti. Mütabaatel Mustafa Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittibayı bu şekilde lazım kılarsa aleyhi onun üzerine ve ala ehli alihi ehli beytin üzerine olsun. Es-salavat ve teslimat âli olan salavat onların üzerine olsun. Evet. Ondan önce Efendi Hazretlerimizin hikmeti sözlerinden bu iyi oldu. Geçen baş, bir okumuştuk bir yerden. Çok hoş oldu. Bu sefer de sünnetten çıktı. Yani açtım böyle tevafuken. Normalde sıradan gitmemiz lazım ama şimdi sohbette olduğu için böyle sünnet, sünnet bahsi çıktı. Evet. Ayak ayak üzerine atıp yemeyeceksin. Ekmek kırığı dökmeyeceksin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerde yerde. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerinden birisi de nedir biliyor musunuz? Yatsıdan sonra yatmaktır. O tutturur adamı. Erkenden yat. Çünkü gece kalkması kolay olur. Çünkü uykunu alacaksın. Vücut dinlenecek. Ee, sünnet olan duaları okuyup şey yapacaksın, yatacaksın ki şeytan kandırıyor bazılarını. Ne ahmaklık. Ondan sonra öğleye kadar uyursun horul horul. Evet. Efendi Hazretleri'nin şu ta, ta, şeyi var, tembihi var. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Yatmadan evvel insanların hidayeti niyetiyle yirmi yedi İhlas-ı Şerif okunsun. Her, herkes ve yatarken de ne okuması gerekiyorsa onu okusun. Bu neden? Efendi Hazretlerimiz şunu açıklayayım ben. Geçen de böyle bir şey oldu. Bir ikaz geldi. Ee, biz İstanbul talebeyken hatta Efendi Hazretlerimiz o hocanın düğün sohbetini yaparken bu, kız, bu kızımız çok ihlaslı dedi. Antalya'dan kaç sefer kaçtı geldi. Annesi babası Allah geri götürdü. Ben dedi okuyacağım, hoca olacağım, dinimi öğreneceğim diye. Kaç sefer gitti geldi, bana söz verdi ve dü- düğünü olacak. O düğünü ben ona sohbet, düğün sohbetini yapıyorum. Böyle bir kızımız dedi. O zaman Efendi Hazretlerimiz böyle talebeler okumak istiyor. Anne babalar engelliyor. Vay siz P K K terörist yetiştiriyorsunuz diyerekten. Tabi o zaman yirmi beş otuz sene önceki mesele. Öyleyken buyurdu ki o zaman bir istihare yapılsın. Ya bu talebeleri nasıl tutacağız? Ya nasıl medrese okusunlar, hevesleri alsın, anne babasının da rızası olsun. Zuhurat'ta istiharede buyurdu ki her e, talebe annesinin babasının İslam'a dönmesi, ev maruf niyetiyle iyi şekilde kalpleri İslam'a ısınması için yirmi yedi ihlası okunsun yatsıdan sonra yatmadan önce. Tabi onların bilmesine gerek yok. Okusunlar. Ya Rabbi şu kardeşimizin hidayet bulsun. Şu kardeşimiz çarşaf giysin. Şu kardeşimiz hidayet tevbe bulsun efendim. Yolu Allah'a dini kitabı bulsun diyerekten o şekilde okumak lazımdır.
Kimseden korkmayacaksın. Yani utanmayacaksın. Cübbe, şalvar, sarık ve sakal hakkında buyurdular. Sarıksız durmak bana ölüm, ölüm gibi geliyor. Evet. Bir insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine mutabat, ittiba ettiği sürece ve şeyhine de muhabbet ettiği müddetçe, şeyhine muhabbet ve sünnetine ittiba varsa sıkıntı da olsa mutludur, huzurludur. Görüyor musun? Bu sözü biz talebeyken çok ezberlemiş. Her gün okurduk böyle. Senin bir sünnetini ihya etmen, yani yerine getirmen, yaşatman, e, vazifeyi yerine getirmen Allahu Teala'nın Rusya'nın Afganistan'a atmış olduğu bombayı tesir hale getirir. Görüyor musun? Kuşluk namazını terk etmek bana ölümden daha gelir. Rahmetli Mehmet Emin abi vardı. Hocam derdi, ben de bu alışmam için bana dedi, bir hafta derdi. Bana mesaj at. Ya da abi ne yapıyorsun de. Hoca de ki bana kuş namazı kıldın mı? Kuş namazı kılmadan çıkmazdı. Alıştı bir hafta böyle. Tamam hocam ben dedi. Ki alıştım, kesinlikle evden çıkmadan onu da kıl böyle çıkıyorum dedi. Evet. Yerde ve gökte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgilisi yok. Başkası yok. Kim ona tabi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olursa o da Allah'ın sevgilisi olur. Görüyor musun? Evet. Muhammed Mazhar Hazretleri var İmam Rabbani'nin sorunlarından. Bir keresinde İsmailağa geldi, camiye geldi. Bizi sabah namazı sünneti farz arasında yatarken gördü ve Resulullah'ın da böyle yapar diye söyledi. Evet, cemaat-i Müslümin Resulullah Efendimiz'e uymaktan başka çare yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem izinde büyük adam olur insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem izinde olmayan insan rezil olur. Daha da gidiyor inşallah. Takvim şeyini koyayım ki buradan yine devam ederiz inşallah. Şimdi geldik ayet-i kerimeye. Estağfurullah. Şu. <coughs> Tevbe suresi ayet yetmiş. Estaizu billah, bismillah. <coughs> Vel müminune vel müminatu. Mümin erkekler, iman sahibi olan müminler, daha vel müminatu, mümine hanımlar. Tam karşı sayfada da Allahu Teala münafık erkekler ve münafık hanımları bahsediyor. Nedir bunlar mümin, mümin erkekler ve mümin hanımlar? Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirinin dostudurlar. Bak, müminin dostu gene mümin olur. Başkası olmaz. Yani kafir bizim dostumuz olamaz. Asla. Öyle zannedersin ama onun hayrına bile şer vardır. O yüzden mümin dostu gene müminlerdir. Başka kimse değildir. Evet.
Ye'muru, bunlar ne yaparlar? Vazifesi nedir? Ye'muruna bil ma'ruf. İyiliği güzel söylemek. Şimdi bir kardeş geldi. Dedim sen arkadaş eskiden güzel sarık sarardın. Ne oldu şimdi? İşte askere gittim geldim hocam. O zaman yani namazda sarık sarılacak. Resulullah'ın sünneti. Yani bu Allah bize bu şerefi verdi ya. Sarık şerefini verdi, nimetini verdi. Ya Araplar bunu bıraktı. Ne oldu? İzzeti kaybettiler. İyiliği emrederler. Daha ve yenhevne anil münker, kötülükten nehyederler. Daha ve yukimûnes salat, namazı dikkatli bir şekilde kılar. Namaz bir Müslüman için asla kazaya kalmayacak. Geçen bir kardeş geldi, bir şey getirecek, malzeme getirdi. Hocam dedi ben namazı kılmam lazım. Kıl. Yanındaki eleman hiç görmek, şey yapmak istemiyor. O zaman sen zamanında kıl, ne oldu sana? Şeytan seni kandırdı. Yukimûnes salat, namazı dikkatli bir şekilde kılarlar. Yani bir Müslüman asla namazı kazaya kalmayacak. Beş vakit namazı güzel bir şekilde kazaya kalmadan kılacak. Ve yu'tûne zekatı, ve zekatı verirler. Varsa zekatı vereceğim, bakacaksın, hesaplayacaksın. Fakirin hakkıdır. Fakire git teslim et onu. Ve yuti'ûn Allah, Allah'a itaat. Çok işimiz. Her şeyde, her şey meselede. Ve Resul'e, Resul'e den şey. Hem Allah'a hem de Resulüne itaat. İkisi beraber. Öyle ki işte bunlar ee, iyiliği emredip kötülükten nehyedenler, namazı dikkatli kılanlar, zekatı verenler, Allah ve Resulüne itaat edenler, seyerhamuhumullah. Allah onlar yakında rahmet edecek, merhametini gösterecek. İnnallâhe, muhakkak Allah Teala aziz, çok yüce, hakim, hükmünde her şey yerinde olandır. Asla Allah Teala zerre miktarı hükmünde bir şey yoktur. Yanlışlık yoktur. Şimdi burası çok hoşuma gidiyor. Vaadallah, Allah vaat etti. Kulum ben yapacağım dedi. Şimdi bugün bir söz verdi, gelecekti, gelmedi. Ne oldu? İşim çıktı, olmadı. Allah vaat etti. Kulum ben yerine getireceğim dedi. Kime? El müminine vel müminatü. Ti. Ee, mümin erkeklerle mümin hanımlara. Neyi söz verdi Allah? Cennatin, cennetler. Öyle cennetler ki tecri akar min tahtihel enhar, enhar ne altlarından nehirler akan cennetlere Allah Teala söz verdi. Halidine fiha. Orada muhallet müebbet kalacaklar. Cennetten çıkış yok. Hani her yere giriyorsun çıkış oluyor ya, tünele girin çıkışı var. Cennete giriş var, çıkış kapısı yok. Ekis, huruç yok. Tamam mı? Yazıyor. Çıkış burada yapacaksın. Yeşil, yeşil lamba gösteriyor. Tamam mı? Halidine fiha. Onlar orada cennette ebedi kalacaklar. Muhallet müebbet ve mesakine tayyibe. Onların meskenleri ta, ta, pak, temiz, hiç kir yok, pis yok, koku yok. Burada icabı bir koku oldu. Hemen ne oldu? Kokudan rahatsız oldun, cam açtırıyorsun. Nerede? Fi cennati adin. Adin cennetinde. Bak. Allah cümleye ümmeti Muhammed'e burayı nasip etsin. Ve ridvanun minallah. Az buçuk Mevla Teala'nın rızası. Ya Rabbi. Senin rızan neredeyse. Buradaki burada rıdvanındaki nun üzerindeki tenvin tenvini Unuttum onu. Bugün inşallah. Tazım için, büyüklük içine. Minallah, az buçuk Mevla'nın rızası nedir? Ekber, her şeyden yücedir. Yeter ki Mevla razı olsun. Yeter ki Mevla sevsin, istesin, arzu etsin. Zâlike huvel fevzul azim. Bu büyük bir kurtuluştur. Ya Allahu Teala bütün Müslümanların kurtuluşu göstersin. Salahla beraber, sabırla beraber inşallah nasip etsin. Şimdi bir kardeş yetmiş bin kelime-i tevhid okumuş. iki bin Yunus, Yunus Aleyhisselam'ın La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin duası var. bin altı yüz salavat, iki bin ihlas, iki bin kelime şey İhlas suresi, dört yüz tane ayetel kürsi, yirmi beş Yasin var, iki hatim var. Gene hastalar var, dua istiyorlar. Var mı orada bir şey yap diyen şeyden? İyi. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar ve adkhilna cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya rabbel alemin. Ve'fu anna ve gfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena ighfir lana ve li ihvanina sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Radayna billahi rabben. <coughs> Ve bil İslam dinine Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme <coughs> Resulen ve Nebiyye ya Erhamer Rahimin ya Erhamer Rahimin ya Erhamer ya okunmuş olan bu şey tesbihatlardan, hatimlerden, Sure Yasinlerden, yetmiş bin kelime tevhidden hasıl olan sevabı evvelen bizzat hacı kainat hulasa-i Mecnud Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, münevver, mutahharu tayyibelerine. Thaniyen bütün Peygamber Efendimiz ervahına, sahabe-i kiramın, ensar-ı muhacirin, tebi tabi'in, emmi müştehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab, huffazı bil cümle, hamele kur'ana isimlerini unutulmuş esirler kesimizden bir Fatih bekleyen bütün mümine müminatın ruhuna şu anda amin diyen cemaat-i müslümin de bil cümle geçmişlerin ruhuna sen vasıl eyle. Varsa taksiratlarını affeyle. Seyyiatlarını hasenet eyle, makamına cennet ve aleyle. Cümlemize hüsnü şehadet, imanı kamil ve şehitlik mertebesi nasip eyle. Öldüğümüzde arkamızdan bir Fatiha okuyacak nesil bırakmak nasip eyle. Okuyan kardeşlerimizi, kısa talebelerimize, hafızlarımıza, hafıza çalışan kardeşlerimiz devam, sebat, istikamet, fena fillah, veka billah, ulum nafi, amal saliha, ihlas-ı kesir, ahlak hamide ve rıza Allah terakkiyat nasip eyle. Gün ve gün müjdat eyle. Bu duayı medrese sahipleri, medreselere, hayır için koşan kardeşlerimiz dahil eyle. Talebelerimize, hocalarımıza, medresemize yardım eyle, sen de yardım eyle. Dünyamıza, ahiretimize mamur olacak ameller nasip eyle. Ya Rabbi cümlemize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı nasip eyle.
Onun sünnetini ihyayı malik eyle. Onun sünnetini yaşamayı, öğrenmeyi ve diğer Müslümanlara örnek olmak nasip eyle. Yolda kalmaktan sen muhafaza eyle. Askerimize, polisimize sen yardım eyle. Onları masum muzaffer galip eyle. Dünyanın neresinde olursa olsun zulüm altında inleyen Müslümana sen yardım eyle ya Rabbi. Memleketimizi her türlü hain şerrinden sen koru. Müslümanlarla birlik beraberlik ihsan eyle. Aramızdaki muhabbeti, sevgiyi, atı eksilmesine sen muhafaza eyle. Tembellikten, gevşeklikten, gafletten sen halas eyle. İhvanımıza, cemaatimize kadar hasta kardeşlerimiz varsa, dua bekleyen, şifa bekleyen hepsine ya Rabbi Şafi ismin hürmetine şifa nasip eyle. İbrahim abimiz biraz rahatsız gibiymiş. Allah acil kamil şifa, başta efendi hastalarımıza, bütün hastalara acil kamil.